Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Canlarım nasılsınız, iyi misiniz? İlk yazılıdan iyi almıştık, yüksek almıştık. Şimdi geldik ikinci yazılının canına okumaya. Hocalarınız nereden soracak? Senaryolara göre gittim. Değerli arkadaşlarım, senaryolarda nasıl hazırlanmış? Yani Milli Eğitim Bakanlığı nasıl hazırlamışsa ona göre değerlendirme yapacağız ve hangi sorular çıkacak onun üzerinde duracağız. Tamam mı? İlk önce neyden başlayacağız? İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın genel durumu. Oraya artı bir ne ekleyeceksin? Artı bir demeyelim. Hatta artı yirmi puan diyelim değerli arkadaşlarım. Çünkü bu konudan soru gelecek. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası, yani peygamberimiz, e, peygamberimizden önceki dönem nasıl? Ona bakacağız. Tamam mı? Şimdi değerli arkadaşlarım, bu dönemde kan davaları ve kabilecilikten dolayı siyasi birlik yoktur. Hepsini birleştireceğiz birazdan. Her kabilenin kendine ait putu bulunduğu için dini birlik de yoktur. Tamam mı? Yorum olarak senden isteyecek öğretmenin. Dikkat et. Kabe kutsaldır. Tamam mı? İslam öncesinde de İslam sonrasında da Kabe kutsaldır. Ticari mekanlar kervanlar ve panayırlardır. En büyük panayır Ukaz panayırıdır. Bunların haramayları var. Haramaylarında savaş yok. Haramaylarında ne oluyor? Etkinlikler oluyor değerli arkadaşlarım. Hocam ne gibi etkinlikler? Bu etkinlikler edebiyat. Tamam mı? Edebiyat ve şiir gibi etkinliklerdir. En güzel şiir Kabe'nin duvarına asılırdı. Olur ki savaş. Olur ki savaş durumunda biz bunlara Ficar savaşları diyeceğiz. Tamam. Ataerkil yapılanma var. İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nda. Hocam bu ne? Ataerkil yapılanmada son söz erkeğe aittir. Erkek egemendir. Tamam mı? Erkek birden fazla kadınla evlenebilir. Bu durum bize neyi gösteriyor? Kadının değersizleştirildiğini gösteriyor değerli arkadaşlar. Çünkü kafasına göre evlenebiliyordu. Kız çocukları diri diri gömülürdü. Kadına, kıza, kızlara hiç değer yok. O yüzden bunların tamamına ne diyeceğiz? Cahiliye dönemi diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Tamam, bakın okuma yazma bilmediklerinden değil. Kız çocuklarını diri diri gömdükleri için, ataerkil yapılanma olduğu için değerli arkadaşlarım, putlara taptıkları için cahiliye dönemi diyoruz. Hocanız sizden ne isteyecek? Diyecek ki İslamiyet öncesi Arap Yarımadası'nın genel durumunu değerlendir. Şimdi iki tane kavram var. Bir, Bedevi, iki, Hadari.
Tamam mı? Hadari. Ne güzel yazıyorum değil mi yine? Bedevi göçebe olanlardır. Not tutabilirsin. Göçebe olanlara verilen isim. Hadari şehirlerde yaşayan kişilerdir. İslam öncesi Arap Yarımadası'nda hem göçebeler hem de şehirde yaşayanlar var değil mi değerli arkadaşlar? Ayrıca siyasi birlik yok, dini birlik yok, Kabe kutsal, ticaret yapılır, haram aylarında savaş yapılmaz ve erkek her şeyin üstündedir. Soru gelirse sen bu yorumları yapacaksın. Tamam mı? Mesela hoca sana şunu sorabilir. Haram aylarında savaş yapılmaz. Haram aylarında savaş yapılmıyorsa müşrikler neler yapıyorlar? Etkinlikler yapıyorlar. Edebiyat ve şiir dinletileri. Tamam mı değerli arkadaşlar? Buradan soru gelecek demedi demeyin. Hadi bakalım. Şimdi Peygamberimizin dönemine gidelim değerli arkadaşlarım. Hazreti Muhammed dönemi. Buradan soru gelecek mi? Kesin gelecek. Şuraya yıldızı atıyorum. Bedir Savaşı. Uhud Savaşı ile ilgili size tüyoyu vereceğim. Tamam. Hazreti Muhammed. Peygamberimiz döneminde ilk hicret, ilk göç hareketi nereye gerçekleşti? Habeşistan'a. Akabe biatları. Biat ne demek? Peygamberimize yapılan bağlılık yeminidir. altı yüz yirmi iki yılında Peygamberimiz Mekke'den Medine'ye göç etti. Tarihte biz buna ne diyeceğiz? Hicret diyeceğiz değerli arkadaşlarım. Bakın altı yüz on beş yılında ilk göç, hicret altı yüz yirmi iki. Hicretten sonra ne oldu? Peygamberimiz lider seçildi. İslam devletinin temelleri atıldı. Peki hocan sana yorum olarak şunu sorarsa. Niye Muhammed lider seçildi? Peygamberimiz niye lider seçildi? Bir. Ona ne diyorlardı? Güvenilir Muhammed. Yani Muhammedül Emin diyorlardı değerli arkadaşlarım. İki. Zeki olması değerli arkadaşlarım. Üç. Halktan biri olması. Yani şimdi peygamber diyoruz ya, öyle üstün özellikleri olan bir kişi de değil peygamberimiz. Peygamberimizin yaşamını az çok biliyorsunuzdur değerli arkadaşlarım. Böyle lider olduktan sonra şatafatlı yaşamıyor. Normal insanlar gibi yaşıyor. Tamam. Medine Sözleşmesi'nden sonra sen nasıl yorumlar yapacaksın? Peygamberimiz lider seçilmiş ve İslam devletinin temelleri atılmıştır. Sen bu yorumları yapacaksın. Tamam mı? Unutma. Şimdi gelelim Bedir'e. Senaryolara baktığımızda Bedir'den çok soru seçmişler. Hocanız da seçecek büyük ihtimal. Bedir, Mekkeli müşrikler ile Müslümanlar arasında gerçekleşen ilk savaştır. Bu savaşı Müslümanlar kazanıyor. Soru nereden gelecek? Ahan da buradan gelecek. Bak bak bak. Buradan soru gelecek demedi demeyin. Bedir Savaşı'ndan sonra ne oldu? İslam savaş hukukunun temelleri atıldı. Yani ne hocam? Ganimet. Ganimet ne demek? Savaştan sonra alınan her şeydir. Bunlar silah olur, malzeme olur. Ganimetin çoğu kime verilecek? Askere. Niye? Askerleri savaşa teşvik etmek için. Yani askerleri savaşa. Şimdi şöyle bir şey düşün.
Askerlere diyorsunuz ki gelin savaşa gidelim. Gelirler mi? Gelmezler. Ama askere şunu desen, gelin toprak kazanacağız. Gelin size pay vereceğim, ganimet vereceğim derseniz askerler gelirler mi? Koşa koşa gelirler. Tamam. Kadınlara ve çocuklara zarar verilmeyecek. Esirler okuma yazma öğretmeleri karşılığında serbest bırakılacak. Peygamberimiz burada neye değer vermiş? Eğitime. Tamam mı? Vurguladığım yerlere dikkat et. Bedir Savaşı genel olarak bu. İlk zafer, savaş hukukunun temelleri atıldı. Peygamberimiz eğitime değer verdi. Uhud. Anahtar kelime okçular. Okçular ne hocam? Şimdi anlatacağım sana. Peygamberimiz tepeye elli tane okçu bırakıyor. Ve okçulara diyor ki savaş bitmeye, bitmeden oradan inmeyin diyor. Okçular savaşın bittiğini sanıyorlar ve savaş alanına iniyorlar. Müşrikler arkalarından dolanıp Müslümanları yeniyorlar. İşte biz Uhud'a ne diyeceğiz? Okçular tepeyi terk ettikleri için, Peygamberimizin sözü dinlenmediği için Müslümanlar kazanmamıştır. Ve Hazreti Hamza şehit olmuştur değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Uhud da bu şekilde. Uhud'un anahtar kelimesi neymiş? Okçu. Okçular tepeyi terk ettiği için, peygamberimizin sözü dinlenmediği için Müslümanlar kazanamadı. Hendek'e gidelim. Peygamberimiz döneminden soru gelecek. Bu kaçınılmazdır. Hendek Savaşı. Müslümanların son savunma savaşıdır. Bu fikri kim ortaya attı? Selman-ı Farisi ortaya attı. Müslümanlar kazandı. Artık müşrikler ne dediler? Biz Müslümanları yenemiyoruz. Anlaşma yapalım. Bu antlaşmanın ismi ne? Hudeybiye Barış Antlaşması. Eğer hocan sana sorarsa Müslümanlar ne zaman hukuken tanındı? Hudeybiye Barış Antlaşması'yla Müslümanlar tanındı. on yıl savaş yok. Şimdi on yıl savaş yoksa İslamiyet'in yayılma hızı ne olacak? Artacak değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Hayber'in fethi. Şam ticaret yolunun güvenliği sağlandı ve biz Hayber'e ne diyeceğiz? Müslümanların kazandığı ilk toprak parçası diyeceğiz. Peygamberimiz döneminden devam ediyoruz. Mekke'nin fethi. Müşrikler Hudeybiye Barış Antlaşması'nı bozuyorlar. Bunun üzerine Peygamberimiz hazırlıkları yapıyor ve Mekke'yi fethediyor. Mekke fethedildikten sonra Kabe putlardan temizlendi. Genel af ilan edildi ve Müslümanlar Arap Yarımadası'nın en büyük siyasi gücü haline geldiler değerli arkadaşlarım. Tamam mı? Mekke'nin fethi çok önemli. Kabe putlardan temizleniyor. Mute Bizans'ta yapılan ilk savaştır değerli arkadaşlar. Peygamberimiz döneminde. Huneyn ve Taif. Taif'te Peygamberimiz taşlanıyor. Bakın Peygamberimizi taşlıyorlar. Yine de Peygamberimiz ne diyor biliyor musunuz? Ben davamdan vazgeçmem diyor. İslamiyet davası. Tebük Peygamberimizin son seferi. Veda hutbesi Peygamberimizin vefatıdır. Ne diyor Peygamberimiz?
Herkes eşittir. Ey insanlar diye başlıyor özellikle. Ey insanlar diyorsa demek ki bu nedir? Evrenseldir. Tüm dünyayı kucaklıyor peygamberimiz. Ey insanlar diyor. Siyahın beyazdan, beyazın siyahtan üstünlüğü yoktur. Herkes eşittir. Kız kardeşlerinize, annelerinize değer verin diyor. Tamam mı? Sürekli eşitlikten bahsediyor peygamberimiz. Tamam mı? Şimdi gidelim dört halife dönemine. Dört tane halife var. Sırasıyla yazacağım, yazmışım sizlere değerli arkadaşlarım. İlk önce kim gelecek? Hazreti Ebubekir. Bu döneme ne diyorlar? Hulafe-i Raşidin ya da Cumhuriyet. Öğretmenin diyecek ki niye Cumhuriyet dönemi de diyorlar bu döneme? Sen ne diyeceksin? Hocam seçim olduğu için diyeceksin. Tamam mı? Seçim olduğu için Cumhuriyet dönemi diyorlar. Yalancı peygamberlerle savaşıldı. Yani dinden dönenlerle savaşıldı ve savaş kazanıldı. Bu dönemde Kur'an-ı Kerim kitap haline getirildi. Yorum gelirse sen ne yorum yapacaksın? Hafızlar şehit düştüğü için diyeceksin. Hafız kimdir? Kur'an-ı Kerim'i ezbere bilen kişilerdir. Hafızlar şehit düştüğü için Kur'an-ı Kerim kitap haline getirdi. Kitap haline getiren kim? Hazreti Ebubekir. Sahte ve yalancı peygamberlerle mücadele edildi. Bundan bahsettik. İkinci halife Hazreti Ömer. Bu sefer sınırlar genişliyor. Ta nereye kadar? Mısır'a kadar. Mısır neresi hocam? Kuzey Afrika değerli arkadaşlarım. Nereye alıyor Hazreti Ömer? Mısır, İran, Suriye, Filistin ve Irak'ı alıyor. Kadı, bak bu kavramlara dikkat et. Kadı günümüz hakimdir. Eyalet sistemi. Burada yönetimi kolaylaştırıyor. Bakın bu yorumları yapman lazım. Yönetim kolaylaştı. Yönetim kolaylaştı. Devlet hazinesi, demek ki sınırlar gelişmiş. Demek ki hazineye para giriyor. Beytülmal. İkta sistemi toprak sistemidir. İşte buradan soru gelebilir ha. Şimdi beni dinle ve not al. İkta sistemine göre hazineden para çıkmaz. Tarımda süreklilik sağlanır. Otorite güçlüdür. Asayiş ve güvenlik sağlanır. Devlet için asker yetiştirilir. Bu beşini yaz, sınavda çıkabilir. Askeri işler için Divan-ı Cünd oluşturuluyor ve Sasaniler. Bunlar kimlerdir? İranlılardır. Bu savaşları hocanız sizden isteyebilir. Köprü, Kadisiye, Celula ve Nihavend'dir. Tamam mı? Devam ediyoruz. Hazreti Osman dönemi ilk hoş olmayan durumlar çıktı. Yorum olarak gelirse hocam nasıl hoş olmayan durumlar mesela? Çünkü Hazreti Osman ne yapıyordu? Kendi soyundan kişileri yönetime getiriyordu. E halk nasıl karşılayacak? Halk ne diyecek? Burada torpil var diyecek. Niye kendi soyundan kişileri yönetime getiriyor? Ve karmaşalar çıkacak. Kur'an-ı Kerim'i çoğaltan kimdir? Hazreti Osman'dır. Hem İslamiyet'i yayıyor hem de orijinalini kendinde bırakıyor. Kitap haline getiren kimdi? Hazreti Ebubekir. Çoğaltan kimdir? Hazreti Osman. Sırasıyla gidiyoruz. Ebubekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Sıralama budur. Tamam mı? Donanma ne demek? Deniz gücü demektir değerli arkadaşlarım. Donanmaya kısaca biz ne diyeceğiz? Savaş gemisi diyeceğiz.
Tamam mı? Bizans'a ilk deniz savaşı yapıldı ve kazanıldı Zatü Savari. Kıbrıs alındı. Eğer Kıbrıs alınmışsa demek ki donanma güçlüdür ve Türklerle mücadele edildi Hazarlar. Bu bitti. Son halife Hazreti Ali. Peygamberimizin damadı. Bu dönemde sürekli karmaşalar var değerli arkadaşlarım. Şimdi size bir soru. Ülke içinde sorunlar varsa fetih yapabilir misin? Yapamazsın. Fetihler durmuştur. Hazreti Ali merkezi nereye taşıyor? Kufe'ye taşıyor. Tamam mı? Şimdi iç olaylara bakıyoruz. Cemel yani deve olayı. Hazreti Ayşe, Talha ve Zübeyir Hazreti Osman'ın katilini Hazreti Ali'den istiyorlar. Hazreti Ali de bulamayınca Cemel vakası yaşanıyor ve bu savaşı Hazreti Ali kazanıyor. Müslümanlar arası mücadele. Sıffin. Bu sefer Muaviye ne diyor? Hazreti Ali'ye şunu diyor. Ben senin halifeliğini kabul etmiyorum. Ve savaş başlıyor. Savaşın ismi Sıffin. Biz buna ne diyeceğiz? İlk iç savaş diyeceğiz. Tamam. Sonuç. Hazreti Ali savaşı tam kazanacakken Muaviye taraftarları mızrak uçlarına Kur'an yapraklarını taktılar. Ve savaş yarıda kaldı. Kime gittiler? Hakeme gittiler. Bundan sonrasını anlatıyorum. Hakeme gittiler. Hakemden de sonuç çıkmadı ve Müslümanlar üçe ayrıldı. Hazreti Ali taraftarları, Hazreti Muaviye taraftarları ve Hariciler. Dört halife dönemi bu şekilde. Şimdi Emevilere gidiyoruz. Emevilerde bir kavram var. Büyük ihtimal hocanız size onu soracak. Kurucu kimdir? Muaviye. Bakın başkent nereye taşındı? Şam'a taşındı. Saltanat geldi. Aha. Şimdi dört halife döneminde seçim vardı. Burada ne oldu? Saltanat. Saltanat ne demek hocam? Egemenliğin babadan oğula geçmesi. Tamam mı canlarım? Egemenliğin babadan oğula geçmesi. Mevali. Bunu soracak. Kaçışı yok. En önemli kavramdır bu. Hocam ne demek bu? Mevali Arap olmayan Müslümanların ikinci plana atılması. Sen Arap değilsen hakkın yoktur. Biz buna kısaca ne diyeceğiz? Irkçı politika diyeceğiz. Şimdi yorum yap. Irkçı bir politika varsa İslamiyet yayılır mı? Yayılmaz. Yayılmaz. Birlik ve beraberlik bozulur mu? Bozulur. Neye ters? Eşitliğe terstir. Bu yorumları yap. Mevali politikasında bunlar var. Mevaliye karşı ne çıktı? Şuhubiye akımı çıktı değerli arkadaşlarım. Bu dönemde Bizans'ın başkenti İstanbul kuşatıldı. Kerbela. Hazreti Ali döneminde ayrılıklar vardı. Kerbela'da kesin ayrılıklar var.
Ne oldu hocam burada? Burada İmam Hüseyin'i öldürüyorlar. Kerbela mevkisinde Muaviye'nin oğlu Yezid Hazreti Hüseyin'i şehit ediyor ve tarihte biz buna ne diyeceğiz? Kesin ayrılıklar diyeceğiz. Bu dönemde milliyetçilik devam ediyor. Şimdi milliyetçiliğe örnekler. bir. Mevali politikası. iki. Arap İslam parası. üç. Arapçanın resmi dil kabul edilmesi. Kim yapıyor? Abdülmelik. Bu sefer İslamiyet nereye kadar gitti? İspanya'ya. Yani Avrupa kıtasına taşındı. Soru gelebilir. İslamiyet'i Avrupa kıtasına taşıyan devlet hangisi? Emeviler. Kim? Tarık bin Ziyad. Hangi savaş? Kadix Savaşı. Burada da Türklerle mücadele ediliyor ve kaybediliyor. Puvatya Savaşı sonucu bu devlet yıkılma sürecine girdi. Yıkılmalarında etkili olan sebepler neymiş? bir. Mevali politikası. iki. İktidar mücadeleleri. üç. Abbasilerin politikaları. dört. Devletin geniş sınırlara ulaşması. beş. Puvatya Savaşı. Bunları not al. Şimdi bir kişi var Emevilerden. Ömer bin Abdülaziz. Bu politikayı uygulamıyor. Irkçı değilim ben diyor. Ben peygamberin izinden gideceğim. Ben ümmetçiyim. Yani eşitlikle yaklaşacağım diyor. Onlardan farklı. O yüzden Ömer bin Abdülaziz'e Abdülaziz'e ne diyorlar? Beşinci halife ya da adaletinden dolayı ikinci Ömer diyorlar. Gidelim Abbasiler. Şimdi hocanız ne soracak biliyor musunuz? Emevilerle Abbasilerin farkı. Emevilerde hangi politika vardı? Mevali. Abbasiler bunu terk ediyor, ümmetçiliği getiriyorlar. Yani herkese görev veriyorlar. Sadece Araplar değil, herkese. Bunların başında Türkler geliyor. Tamam mı? Kurucu Ebu'l Abbas. Başkent Bağdat. Başkentleri sırasıyla yazıyorum sizlere. Medine Peygamberimiz dönemi. Kufe Hazreti Ali. Şam Emeviler. Bağdat Abbasiler. Bunlar İslam devletinin başkentleridir. Bakın ümmetçilik başta Türkler olmak üzere diğer unsurlara da hak verildi. Talas. Yıldıza at, yıldıza at, yıldıza at, yirmi puanı kap. Talas. Kimler arasında? Abbasiler ve Çinliler arasında ve Karluk Türkleri. Türkler savaş sırasında saf değiştirerek. Tamam mı? Sebep ne? Orta Asya'ya egemen olma düşüncesi. Hem dini yönden, hem ekonomik yönden, hem de siyasal yönden Orta Asya'ya egemen olmak istiyorlar. Talas Savaşı'nda. Sonuç Abbasiler kazandı. Sonuç çıkacak. Türk İslam tarihi başladı. Nasıl hocam? Çünkü Türklerle Müslümanların arası iyiye gitti. Emeviler döneminde Türklerle Müslümanların arası iyi değildi. Neyden dolayı? Mevali politikasından dolayı. Türklerle Müslümanların arası nasıl iyileşiyor? Abbasiler döneminde. Tamam mı? Türkler kitleler halinde İslamiyet'i benimsedi. Ve İslamiyet'i benimseyen ilk boy Karluklardır. Hatta şuraya yazayım, Karluk.
Tamam. Kağıt ilk defa Çin dışında üretildi. Nerede? Semerkant'ta. Çin'in Orta Asya, Orta Asya üzerindeki baskısı azaldı. İşte bunlar sonuçlardır. Canlarım, Talas Savaşı'nı not al. Şimdi bu dönemde genel olarak bu gelebilir. Beytülhükme ne demek? Bilim ve sanat okulu demektir. Çeviriler yapılıyor değerli arkadaşlarım. Çeviriler yapılıyor. Tamam mı? İslam Rönesansı en parlak dönemini yaşıyor bu dönemde. Sürekli bilim alanında gelişmeler yaşanıyor. En parlak dönem Harun Reşit. Vezirlik makamını oluşturuyorlar. Vezir kimdir? Hükümdara yardım, yardımcı olan kişidir. İlhanlılar yani Moğollar bu devlete son veriyor ve bu devlet kime sığınıyor? Memlüklere sığınıyor değerli arkadaşlarım. Türklerle Müslümanların ilişkileri ne zaman iyiye gidiyor? Talas Savaşı'ndan sonra değerli arkadaşlarım. Benden bu kadar. Artık top sizde. İnşallah yine yüksek alacağız değerli arkadaşlarım. İnşallah emeğimizin hakkıyla çok yüksek alacağız. Kendinize iyi bakın. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın canlarım benim.